Ah, tarih 6 Şubat 23 yılı, 23 yılı, Maraş semaları sanki nur oldu, sanki nur oldu, nur oldu. Asrın felaketi bu iki deprem, yıkıldı binalar, yerle bir oldu, yerle bir oldu, yerle bir oldu. Ah kardeş, yerle bir oldu, eyvah yerle bir oldu. Ah, Diyarbakır, Urfa düzü sis duman, sis duman. Malatya, Elazığ arıyor derman, arıyor derman. Adıyaman, Kilis, Antep perişan. 11 şehir unutulmaz yer oldu, kardeş yer oldu. 11 şehir unutulmaz yer oldu. Yer oldu, oldu, oldu. Eyvah, eyvah. Ah, Şubat'ın soğuğu karlı kışında, Şubat'ın soğuğu karlı kışında, acı dolu gözlerinin yaşında, yaşında, yaşında.
Isındılar bir sobanın başında, zengin fakir ile beraber oldu, beraber oldu, kardeş beraber oldu. Isındılar bir sobanın başında, başında. Zengin fakir ile beraber oldu, kardeş beraber oldu, oldu. Ah, çok katlı binalar, caddeler bomboş, caddeler bomboş. Kimi bacı arar, kimisi kardeş, kimisi kardeş. Osmaniye, Hatay, Adana, Maraş, bütün şehirlerde hayat zor oldu. Kardeş hayat zor oldu. Eyvah zor oldu. Bütün şehirlerde hayat zor oldu, oldu. Uykuda, uykuda canlara düştü velvele. Hele gel kardeşim, hele gel, hele. Arama tarama ekipler ile dünya Türkiye'ye seferber oldu, seferber oldu. Ah, insanlıkta yardımlaşmak hak dedi, hak dedi. Sen aç iken ben yatamam tok dedim. Sen aç iken ben yatamam tok dedi. Yatamam tok dedim. Kardeşin kardeşe borcu yok dedi. Azerbaycan yanımızda yar oldu, ser oldu, yar oldu, yar oldu. Kardeş kardeşine borcu yok dedi. Azerbaycan yanımızda ser oldu, ser oldu, yar oldu, oldu.
Ah ah, Ergani mazlumlara şefkatiz, şefkatiz. Güçlü ordu yıkılmayan devletiz, devletiz, devletiz. Çok fedakar bir milletiz, milletiz. 85 milyon hepsi bir oldu, hepsi bir oldu, hepsi bir oldu. Çok fedakar bir milletiz, milletiz. 85 milyon hepsi bir oldu, hepsi bir oldu. Ah kardeş dünyasına, yavru kim doymuş dünyasına, bala dünya benim diyenin, oğul gitmiştik dünyasına, gitmiştik dünyasına, gitmiştik dünyasına, dünyasına.